Gönül, ödülü almaya Tuna gitsin. Biz Haluk'a hiç söylemeyelim bile.
Ay tamam sen merak etme. Tuna bayılarak gider ödülü alır gelir.
Ben bugün biraz erken çıkayım. Sinan Bey'den randevu aldım. Ya biraz konuşmam lazım, paylaşmam lazım. Çok önemli kararlar arifesindeyim.
Konuş Meltemciğim, konuş. Konuşmak iyi gelecek sana.
Kafam o kadar karışık ki. yirmi yıllık bir evliliğin muhasebesini yapıyorum. Kocamı çok seviyorum ama mutlu değilim. Bir insan kocasını severken niye mutlu olmaz ki?
Çünkü ikisi çok farklı şeyler. Sevmek başka, mutluluk başka.
Buyurun Meltem Hanım.
Sinan Bey, ben uzun uzun düşündüm. Yani buraya gelmeden önce ve bunu size söylemeden önce gerçekten düşündüm. Yani duygusal verilmiş bir karar değil bu.
Nedir kararınız?
Ben boşanmak istiyorum. Bir anda verilmiş bir karar değil bu. Bizim artık bu evliliği sürdürmemiz mümkün değil. Bugüne kadar hadi çocukların okulu, onların psikolojisi derken dayandık ama artık çok mümkün gözükmüyor.
Sebep?
Şimdi ben size hangi sebebi söylersem söyleyeyim anlamsız gelecek. Çünkü hiçbiri tek başına önemli değil. Hepsi küçücük şeyler. Ama işte hayatı bana zindan eden mini minnacık detaylar bunlar. Artık her şeyi rahatsız ediyor beni.
Anlıyorum.
Ha bu arada yani ben de ona hayatı zindan ediyorum. Onu zorluyorum, yapmak istemediği şeyler yaptırıyorum. Haluk hiçbir zaman billboard'a seni seviyorum karıcığım yazdıracak bir adam değil. Ben ona bunu yaptırdım, o da bunu yaparken çok mutsuz oldu. Biz birbirimizi mutsuz ediyoruz Sinan Bey. Biz yanlış bir çiftiz.
İyi de bir arada olmanız için doğru bir çift olmanıza gerek yok Meltem Hanım. Aşkın doğruları farklıdır.
Siz hala aramızda aşkın devam ettiğini mi düşünüyorsunuz?
Evet.
Hiç sanmıyorum. Şöyle diyelim, biz bugüne kadar çocuklar vesaire derken sorunları hep halının altına süpürmüşüz. Ama şimdi o sorunlar halının üstüne çıkmaya başladı. Yani size çok garip gelecek ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Sırf ağzını şapırdatarak yemek yiyor diye Haluk'tan boşanabilirim. Yani artık hiçbir şeye tahammül edecek halim kalmadı. Çünkü bunun için bir sebebim yok.
Boşanma kararı vermeden önce biraz ayrı yaşamayı deneseniz. Çünkü siz hiç Haluk'suz yaşamadınız. Belki de her şey kötü olacak.
Hiç sanmıyorum.
Adamın birine sana iki şarap tattıracağız, hangisinin daha güzel olduğunu söyleyeceksin demişler. Adam birinci şarabı içmiş ve dönüp öteki daha güzel demiş. İyi de siz daha ikinciyi içmediniz ki demişler. Hiçbir şey bundan daha kötü olamaz diye cevap vermiş.
Alo.
Efendim Duygucuğum?
Gönül abla, e, bu akşam Orçun'la bize gelirseniz çok iyi olur.
Hayırdır Duygu? Bir şey mi oldu?
Annemle babam çok gergin Gönül abla. Yalnız bırakmayalım onları bu akşam. Orçun da olursa her şey çok farklı olur. Biliyorsun babamın Orçun'a zaafı var.
Tamam hayatım, geliriz biz, merak etme sen.
Şu anda çok duygusal düşünüyorsunuz. Ya uzun süreden beri sizi hiç bu kadar duygusal görmemiştim. Böyle bir karar vermenizi onaylamıyorum. Gidin Haluk Bey'le konuşun ve bir süre ayrı yaşayın. Evet, ayrı yaşayın. Bir süre sonra kararınızı tekrar gözden geçirin. Hala ayrılmayı düşünüyorsanız emin olun size söyleyeceğim tek şey yolunuz açık olsun olacaktır. Ama bir süre ayrı yaşamadan boşanma kararı vermenizi doğru bulmuyorum.
Bilmiyorum.
Ayrıca şunu da unutmayın. Her şey unutulacaktır, emin olun. Hatta Haluk Bey unutmuştur bile şimdi.
Sorunlardan biri de bu zaten. Haluk her şeyi unutuyor. Ya emin olun bu akşam yine o sıradan, nezaketten uzak, kaba Haluk eve gelecek ve yemeğim nerede diyecek. Ya ama ben artık bana kötü davranan, incelik göstermeyen biriyle beraber olmak istemiyorum.
Kaba ama güvenilir. Koruyucu, dürüst ve özünde çok iyi bir insan. Haluk Bey'in artılarını düşünün Meltem Hanım. Ayrılma nedenlerini değil, beraber olma nedenlerini düşünün. Göreceksiniz ki onlar da hiç az değil.
Sizinle aynı fikirde olmayı çok isterdim Sinan Bey ama değilim. Ben boşanmak istiyorum.
Olmaz. Önce bir süre ayrı yaşayacaksınız. Ondan sonra boşanmayı tekrar konuşacağız. Tamam?
Tamam.
Siz bu akşam gidiyorsunuz ve sakin bir ortamda, medeni bir şekilde Haluk Bey'le ayrı yaşama fikrini paylaşıyorsunuz. Tamam?